Sen bir tarafsın, ben bir taraf. Bir şartta kavgaya tutuşmazdık. Keşke sen benim oğlum olsaydın da bu kanlı savaşta karşı karşıya kalmasaydık.
Hepimiz aynı gemideyiz sultanım ve hızla kayalara doğru sürükleniyoruz.
Ben nefes aldığım müddetçe o dümen yalnızca benim elimdedir.
Maalesef sultanım, artık geminin dümeni Şehzade Mustafa'nın elinde.
Allah'ım ateşler içinde yanıyor. Lokman derhal hekim başını çağır. Derhal!
Herkesin bir Azrail'i vardır Süleyman. Senin Azrail'in kim? Ölüm meleğin kim? İnsan en çok neden, kimden korkarsa Azrail'i odur Süleyman. Baba.